Gelsin dördüncü yarışmacımız.
3 değil mi?
Dört. Dördüncü
4 mü?
4.
yarışmacımız. Evet.
Dördüncü yarışmacımız.
Karateci Agah.
Merhaba.
Hı hı.
Alo.
Alo, merhabalar.
Sesim geliyor değil mi?
Geliyor.
Geliyor karateci. Merhaba. Kaç yaşındasın?
Ben 10 yaşındayım abla.
Karateci misin?
Valla. Valla hayır karateci değilim. 10 yaşındayım.
<laughs> Tamam, 10 yaşında bir karateci misin?
Yani. <laughs>
<laughs> Ya çok tatlısın.
Çok.
Seni yerim ya.
Teşekkür ederim abla. Siz de tatlısınız.
Çok teşekkür ederiz. Adın neydi bu arada senin?
Benim adım Agah.
Ne?
Arya.
Agah. Agah.
Agah.
Agah.
Evet.
Evet, Agah.
Ben bugün Haluk Levent'ten söyleyeceğim.
Allah, ne söyleyeceksin Haluk Levent'ten?
Yollarda bulurum seni.
Yollarda bulurum seni.
Evet.
Yoksa senin de mi kaybolan yılların var?
Yok yani benim şöyle acılarım var. <laughs>
Acıların var.
Evet.
10 yaşında mı?
Vay. Ne gibi?
Vay be.
Vallahi abla nasıl desem öyle sevgili işleri falan kız meselesi değil yani. Gerçekten derinden vuracak yaralar gibi diyebilirim.
Aga be.
Yak aga yak.
<laughs> Çok üzücü gerçekten.
<laughs> Vallahi abla çok heyecanlıyım bir de şu an. Yani neyse ben başlayayım abla.
Ay, hadi başla Agah. Kolay gelsin.
Tamam. Teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum.
Ya yerim seni ya.
Olmasa da yürü da, olmasak da birlikte, hiç istemesen bile yaşarım ben seni. Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni, dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni. Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni, dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni. Yalnız kalırım sanma, mutsuz olurum sanma, yaşarım doya doya, yaşarım ben seni. Yollarda bulurum seni, takvimlerden çalarım seni, dans ederim hayalinle, yine de yaşarım seni.
Bu kadar.
Vay be. Harbiden vay be.
Harikasın. Ben başka bir şarkı daha istiyorum
Evet, teşekkür ederim.
Her insanın hayal değil midir abi 10 yaşında böyle bir ses?
senden.
Abla yani çok fazla şarkı bilmiyorum ama
Bildiğin var mı?
var.
<laughs> Tamam, onu söyle o zaman.
Şey var. O gün Sanlısoy saydım.
Ne?
O gün Sanlısoy saydım.
Hadi bakalım saydımı söyle.
Tamam. Geceler boyu sesini uyardım. Sen sandım elleri uzadım. Sana değil kendime kızardım ben. Sen giderken aramadım ama elim gitti telefona. Soramadım ama kalbim yine yan yana. Saramadım o beni der bir daha. Sen giderken saydım kaç gün oldu. Saydım kaç gece doldu. Saydım her gün aynı dön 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 istersen. Saydım kaç gün oldu. Saydım kaç gece doldu. Saydım her gün aynı dön. Anla deniz yok.
Ya.
Ya sen nasıl bir şekersin ya?
Evet, teşekkür ederim. O sizin şekerliğiniz.
<laughs> Emeğine sağlık Agah. Neşe kattın.
Teşekkür ederim.
Tekrardan görüşmek üzere.
Görüşürüz abla. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.
Biz de seni çok sevdik. Ya sen de iyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Çok iyi ya.
Evet, çok heyecanlandı ya. Çok tatlı ya.
Çok tatlı.
Gerçekten. Daha gitmemiş ama.
Ha gitmiş.
<laughs>
<laughs> Ki gerçekten 10 yaşa göre çok iyi bence abi.
Ve 10 yaşına göre gerçekten, çünkü detone falan oldu da yani o yaşlarda zaten detone olsun bir zahmet.
Gerçekten çok iyi yani. Ya ben bu yaşta oluyorum yani. Gayet normal bir şey.
Aynen.
Aynen.